Tamiratla uğraşan küçük işletmelerden oto tamirhanelerine, mobilyacılardan makine üreticilerine ve e-ticaret sektörüne kadar onlarca farklı sektörü bünyesinde barındırıyor olacak sanayi sitelerimiz. Ve 120 ay vadeyle de sanayi sitesinde dükkan sahibi, iş yeri sahibi olma şansı bulunuyor vatandaşlarımızın.
Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Biz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'na geldik. Uzman Hüseyin Çelik benim ismim. Şu anda Kırşehir'de vatandaşlarımızı bilgilendirme tırında görevli yetkili personelim.
Peki efendim, ilk arsam ve ilk evim projesi kapsamında kaç kişi müracaat etti?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın ve Toplu Konut İdaremizin beraber koordine ettiği 250 bin konut projemiz hayırlı uğurlu olsun tüm Türkiye'deki 81 ildeki vatandaşlarımıza. Kırşehir ilimizde de biz 1189 tane konut yapmaya karar verdik Toplu Konut İdaresi olarak. Dün itibariyle 4333 kişi başvuruda bulundular. Hayırlı uğurlu olsun Kırşehir'imize. Ayrıca tabii arsayı da belki sorarsınız ama yaklaşık olarak 13.500 tane de arsa Kırşehir'e ayrıldı. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız tarafından. Hayırlı uğurlu olsun Kırşehirli vatandaşlarımıza. Tabii biz ne geziyoruz burada, belki onu da soracaksınız ama şöyle 250 bin konut projesi açıklandıktan sonra yoğun bir ilgi oldu halkımız tarafından projemize. Gerçekten biz Toplu Konut İdaresi olarak çok memnunuz bu başvurulardan. Demek ki halkımızın konuta ihtiyacı var ve biz de durmadan bu konutları yapmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla şu an itibariyle akşam Saygıdeğer Bakanım da açıkladı, Murat Kurum Bey. 7,5 milyona yakın bir başvuru var Türkiye genelinde. Dolayısıyla Kırşehir'de de 4333 kişi dün itibariyle başvuruda bulunmuşlar. Biz bu başvurularla istinaden yine de acaba vatandaşlarımız gerek internet kanalıyla gerek sosyal medya kanalıyla bilgi eksiklikleri olabilir mi diye biz vatandaşlarımızın ayağına geldik. Kırşehirli vatandaşlarımızın ayağına geldik. Onları bilgilendirmeye geldik. Yine eğer burada Kırşehirli vatandaşlarımız başvuruları ile ilgili sorunlar yaşarlarsa veya o tür bilgiye ihtiyaçları olursa biz buradayız, bekliyoruz. Kırşehirli vatandaşlarımıza da bu vesileyle bu konutlar hayırlı uğurlu olsun.
Peki efendim, başvuru şartları nelerdir?
Şöyle, konutlar için konuşmak gerekirse 18 yaşını doldurmuş olması yetiyor. 500 TL başvuru bedelimiz var bankaya. E-Devlet üzerinde de başvurulabiliyor. Halk Bankası kanalıyla da başvuru yapılabiliyor. İkamet şartımız var. Yani Ya Kırşehir il nüfusuna kayıtlı olacak veya bir yıl Kırşehir'de ikamet şartı arıyoruz. Bunu niye arıyoruz? Biz istiyoruz ki Kırşehir'de oturanlar, Kırşehir halkımız bu konutlardan faydalansın istiyoruz. Yine bizim 16 bin lira Anadolu için ve Kırşehir için 16 bin liralık bir hane halkı gelirimiz var. Yani eşinin, kendisinin ve 18 yaşında küçük ve vesayeti altındaki çocukların 16 bin liralık hane halkı gelirini istiyoruz. Bu İstanbul için 18 bin lira ama Anadolu için bu rakam 16 bin TL olarak bir rakama tekabül ediyor. Yine şunu da söylemek isterim. 6 kategoride bir başvuru topluyoruz. Bu konut kampanyamızda ilk defa Cumhurbaşkanımız gençlere de bir şey açtı, alan açtı. Daha önce böyle bir kategorimiz yoktu. Dolayısıyla %21 kategori oranında şey açtık, bir kontenjan açtık. Yani 1189 konutun Kırşehir genelinde konuşursak %20'si gençlerimize ayıracağız. %20'sini emeklilerimize. Onları da unutmadık. Ve bu kampanyamızda bir şey daha gündeme geldi. O da şu: Kore ve Kıbrıs gazilerimizi de biz kategorimize aldık. Zaten şehit yakınlarımıza da malumlar olduğu üzere onlara da her zaman %5 bir kontenjanımız var. Bu çerçevede de bir kategori başvuru şartlarımız var. Yani şartlarımız bu kadar. Fazla şartımız yok.
Yapılıyor. Peki başvuru şartları kabul edilmezse 500 TL geri hesaba aktarılabiliyor mu?
İlk iş eğer biz 31 Ekim'e kadar başvuruları alıyoruz. 31 Ekim'den sonra şartları taşıyanları hak sahibi yapacağız ve kuraya tabi tutacağız. Ancak şartları taşımayanları eleyeceğiz. Dolayısıyla da elenenlerin 500 TL'siyle kurada hak sahibi olamayanların 500 TL miktarları 3 gün sonra hesaplarına otomatik olarak Ziraat Bankası ve Halk Bankası kanalıyla iade edilecek. O konuda bir sorun yok.